2025 yılı takvimlerimizde geride kalırken hepimizin hafızasında derin izler bırakan unutulmaz olaylar yaşandı. Arel Medya ekibi olarak Türkiye'de ve dünyada yaşanan 2025 yılının en unutulmaz olaylarını vatandaşa sorduk.
23 Nisan'da yaşanan depremi söyleyebiliriz. Çok fazla insan bir bakıma bu deprem korkusunu tekrar hatırladı. İstanbul'un bu konudaki durumunu hatırladılar. Yani deprem korkusu başlı başına çok fazla insana aslında anksiyeteye sebep oluyor. Hani çünkü çok fazla insan aslında çok da güvenli yerlerde yaşamıyor. Hani o yüzden bir bakıma benim aklımda kalan şey bu diyebiliriz yani.
Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool'u kazanıp da kötü bir takıma yenilmesi diyebilirim.
En unutamadığım olay Saraçhane dönemi olabilir. Gezi'den sonra yeniden bir umut ışığı doğduğunu düşünüyorum. Gençlik için de önemli bir olaydı.
Yani şimdi dünyadaki 2025 yılında İslam karşıtlığı bizim unutamayacağımız bir durum. Zaten Filistin'de yaşanan olaylar olsun, dünyanın çeşitli bölgelerinde Müslümanlara karşı yapılan zulümler olsun. Bu dünyadaki 2025'te en unutamadığımız kısım. Türkiye'de baktığın zaman bu birden fazla detay var. Ama en yaralayıcısı ekonomi, adaletsizlik. Ben buradan dem vuracağım. Onun dışında da baktığın zaman hayat zaten stabil bir şekilde akıyor.
Bu 2025 senesinde en üzücü olay depremlerle ilgili olay çok üzdü bizi ve bütün memleket adına çok üzücü ve düşündürücü bir şey. Ve tabii önlemlerin de alınması lazım çok kısa bir sürede ki inşallah her şey daha güzel olur.
Kadın cinayetleri en basitinden yani bir kadın olarak korkmadan yürümek isterim <laughs> yani her yerde. Ve hakkım yani bir Türk kadını olarak.
Ya aslında her şey ortada ya. Ekonomi olsun, yani Müslüman savaşı olsun, Ukrayna olsun, savaş istemiyoruz. Barış istiyoruz. Ekonomimizin düzelmesini istiyoruz. İnsanların bu şekilde mutsuz değil, mutlu olmasını istiyoruz. Eski neşemizi geri katılmasını istiyoruz aslında.
Aslında etkilendiğimiz olaylar çok. Olumsuz olaylar hepsi de. Olumlu hiçbir şey hatırlamıyoruz. O kadar çok olumsuz olaylar yaşıyoruz ki üst üste. Türkiye'de olumsuz olarak adaletsizlik, çok büyük bir adaletsizlik içinde yaşadığımızı düşünüyorum. Adaletsizce, haksızca içeride yatan insanlar var. Hepimiz bunu biliyoruz. En kısa sürede inşallah adalet yerini bulur ve özgürlüklerine kavuşurlar. Hem Türkiye'nin geleceği için hem de hepimizin mutluluğu için gerekli diye düşünüyorum.